Psikopat çocuk yetiştirme yolları. Daha küçükken çocuğa istediği her şeyi vermeye başlayın. Bu şekilde o herkesin onun geçimini sağlamak zorunda olduğuna inanacaktır. Kötü sözler söylediği zaman gülün. Böylece o kendisinin akıllı olduğuna inanacaktır. Ona düşünmeyi ve beynini kullanmayı hiç öğretmeyin. 21 yaşına gelince kendi kararlarını kendisi versin diye bekleyin. Yerde bıraktığı her şeyi kaldırın. Kitaplarını, ayakkabılarını, kıyafetlerini. Onun için her şeyi siz yapın ki o bütün sorumluluklarını başkalarına yüklemeye alışsın. Onun gözünün önünde sık sık kavga edin ki aile bir gün parçalanırsa çok fazla üzülmesin. Ona istediği kadar harçlık verin ki hiçbir zaman kendi parasını kazanmanın ne olduğunu öğrenmesin. Yiyecek, giyecek ve konforla ilgili bütün arzularını yerine getirin ki istediklerine ulaşmak için çalışmak gerektiğini öğrenmesin. Komşulara, öğretmenlere, polislere karşı daima onun tarafını tutun ki onların hepsine karşı peşin hükümleri oluşsun. Bütün bunları ve benzerlerini yaparak yetiştirdiğiniz çocuğunuz bir gün suç işlerse kendisinden özür dileyin ama onu felaket dolu bir hayata hazırladığınız için kendinize teşekkür etmeyi ihmal etmeyin. Bu belge ABD Houston Polis Müdürlüğü tarafından hazırlandı ve kentteki tüm evlere ve okullara dağıtıldı. Gerçek sevgi her istediğini vermek değil, ona hayatı öğretmektir. Gerçek ilgi her yükünü omuzlamak değil, ona sorumluluk almayı göstermektir. Ve gerçek eğitim ona dünyayı olduğu gibi değil, nasıl daha iyi hale getirebileceğini öğretmektir. Bir çocuğun geleceği onunla geçirilen küçük anlarda şekillenir. Ona her zaman hak ettiğinden fazlasını veren değil, hak ettiğini kazanmayı öğreten bir ebeveyn olun. Çünkü bugün verdiğiniz her yanlış taviz yarının büyük pişmanlığı olabilir.